Mı?
Onun için kendine ayır.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Herkes bugün İzmir Tire'deyiz.
Hem ziyaretteyiz hem ticaretteyiz arkadaşlar. Biz İzmir Tire'ye geldik. Serkan arkadaşımızın yanına misafir olduk. Bu videoda bize hatıra kalsın. Sağ olsun bize kapılarını açtı. Buradaki kuşların hepsini uçurduk, izledik. Onların da videoları var. Harika zaman geçirdik burada. Şurayı da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Bu erkeği kendine ayır. Bu erkeği kendine ayır. Benim sana buradan vereceğim kuşların içerisinden sadece ben sana şunu söyleyeyim.
Serkan abi girmişken kovala be. Dışarı doğru hepsini şöyle. Hepsi ölüm makinesi arkadaşlar. Hepsi. Fena dönüyorlar. Böyle bir şey yok. Karşıya bir başlıyor. Tık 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 tık. Aklımızı aldı bizim. Sabahtan beri buradayız. Geldik gezmeye. Bugün, bu hafta sonu İzmir'i talan edeceğiz. 7-8 tane kümese gideceğiz. Osman da burada gülüyor. Bak Osman da çek.
<laughs> Osman kardeşim, uykusuz yolculuk nasıl geçti?
Çek Osman da.
Çok yorgunuz vallahi.
Ağır var ya.
Yalnız manzara da çok güzel arkadaşlar.
Görüyor musun? Şeye giriyor.
Böyle bir dağın eteğinde.
Ya bunlar incelmiyor ama bak eşi
Yer çok güzel. Hava da güzel.
buradan inerken
Buralara bahar erken gelmiş.
ya bu
Aynen bak biz bunları çapar diyoruz mesela. Bununla beyazı giriyoruz abi biz. Karabaş alıyoruz.
hayvanı uçuramazsın.
Hadi ya.
Uçuramaz. Oyundan uçuramazsın. Zaten bir girdim kilitleniyor.
Bırakmıyor ya.
Bırakmıyor. Bırakmadım o da sıkıntı işte. Gider birinin damına düşer.
Tabii aynen. Oraya gelmez bakın yere inecek ya.
Güzelim, güzelim kuşum gider.
Çoğu yavruların demin tepesine uçurdun mu?
İşte
Peki uçurdun yani.
bak
Vereceğiz ya ama vermez ha.
bak her şey sürpriz.
Olmaz öyle sürpriz. Biz sürprizlik zamanımız var, zamanımız yok.
Bak bu da benim kendi yavrum. Bunlar geç patlar. Ana babayı biraz önce dışarı attım. Mavi ile beyaz attım ya ilk attım.
Tamam.
Ana baba o.
Çekik kanadı veya mavi atmışım.
Bunlar geç patlar.
Allah rahmet eylesin. Biri ölmüş.
Evet büyük usta, ne düşünüyorsun?
Valla şu an kendimde değilim yani. Sabah sabah sarhoş olduk.
Ama
İçmeden sarhoş olduk yani. İçmiyoruz ama içmeden sarhoş olduk abi.
hava çok güzel değil mi ya?
Hava da çok güzel. Mekan da çok güzel. Şu etrafı da çek şöyle. Etrafı da çek Osman.
Çektim ben, çektim etrafı.
Çektin mi? Ha, göster her yeri.
Benim tablo olduğum.
Allah rahmet eylesin.
Ucundan yapıyorsun. Değil mi? Şöyleyken uçur bunları.
He, erken söktünüz yani.
Uçur, uçar. Gittiği yerden de iki sefer indir. Gittiği yerden de geri gelir. Ondan sonra izle. Tam patladı burada izliyoruz yavruyu. Tam şöyle bak şuraya şu güvercin üstüne doğru açıldı. Oradan bir geldi bir çarptı. Hadi.
Hadi ya.
Bitti. Akşam üzeri tekrar uçuruyorum. Yine oraya kadar. Böyle hayvanlar hakikaten rüzgarın o tarafa doğru açılıyorlar. Ellemiyorum ben de. Bir koydu. Hadi yavrum hadi.
Nereye kadar?
Vallahi billahi. Hiç affetmiyor. Geldikleri zaman affetmiyor.
Şu baksana.
Yok.
Ne oldu bu?
Aç aç. Bak.
Osman anlatsana abi.
Ne anlatayım abi?
Hayatını anlat.
Takipçilerime. Ya şu anda hepsini söyle, hepsini anlat.
Yol kaç saat sürdü anlat.
Yaşadığın maceraları anlat.
Kim getirdi seni buraya?
Ah, beni getiren iki tane adam var.
Yok biraz arabadan içeri görünce belki kartından da olabilir. Biraz kart ya onlar ya. Sen onunla vedalaş he.
<laughs>
Hakikaten söylüyorum vedalaş.
Şansın yok.
İki tane burada hani desen ki bana buradan iki tane kuş seç desen ilk başta onu alırım giderim. Tamam mı? İlk onu alırım ya. Onu söyleyeyim sana. İkincisi de gene
Ben mavi baş vardı ya bir tane ufak.
fantezilik var yani bizde İstanbul'da.
Bak şu kuş bile çok güzel dönüyor biliyor musun?
Daha güzel bunlar.
Şu. Fena oynuyor çaprazı.
Al.
Ha, o erkeği uçurmadın bizi abi. Onu da gözüme kestirdim ben biliyor musun?
Bu hayvan buradan kesmeden şu karşı bina kadar gidecek. Bu kadar da üstü açık ya.
Bir uçur be.
Uçurma.
Uçurmaz mısın?
Niye uçuruyor?
Yatırdım ben bu hayvanı.
He düşer dedi.
Yavru aldım.
Serkan Şen.
Bak.
Kim o?
Nerede?
Arkadaşlar şimdi şöyle
Hangisi?
Bak şimdi.
güzel bir yer. Yalnız kuşçular çok yakın.
He tamam.
Şurası mesela tutuşu olduğu bir yer.
Merhaba.
O dönemin şu dişiyle işte bu.
Hemen yukarıda şu damın üstünde var.
Allah Allah.
Tutuşu olduğu bir yer. Hemen yan çatı şöyle göstereyim.
İki tane var orada, bir de dipte var.
Biri burada. Biri burada.
Memnun kalırsın.
Buralarda da çok kuşçu var.
Ben sana
Tabii bizim Bayrampaşa'daki gibi 200-300 parça değil de 50'şer 100'er parça herkes uçuruyor.
ben yapıyorum. Tamam mı?
Biraz daha doğa ortam olduğundan dolayı kılıç kanatlar da cirit atıyor açıkçası.
4 ay öncesi.
Belli saatler arasında herkes kuşlarını salıyor, uçuruyor.
Yüzüne bakarım.
Atmacayı da burada çok kaptırıyorlar.
İstediğim şekilde kuş besliyordum.
Şu karşıda da kuşçu var.
İstediğim gibi adamın evine gidiyordum, besliyordum.
Bakayım buradan gözükecek mi? Kuşları oynuyordu.
Benim oyun stilimi beğendim, ben bunu indiririm.
Tam şurada.
Kaç para? Atıyorum şimdi 500 liraya kuş alıyorsam o zaman 50 liraya alıyorum. Sıkıntı olmuyor. Mesela Uşak'tan falan arkadaşlar geldi. Buradan dünya kuş topladım abi.
Ve herkese tutuşları var. Kuş vermece yok.
Sağdan sol.
Ondan dolayı emek verilen kuşlarına sahip çıkıp yavrularını alıp yavrularını uçuruyorlar.
İyi oynuyor. Çok oynuyor. Sıkı oynuyor.
Her kuşun değeri farklı.
Açabilir miyim diye çok uğraştım. Açamadım. Ve
Abi meslek hamamcı mı? Soy isim mi hamamcı?
demirci abi, demirci.
Hamamcı yazıyordu sanki ya bir tanesi.
O da yazabilir. O bizim arkadaş. Dedim ya hani veriyoruz, şey yapıyoruz.
Ha, birbirinizden alıp veriyor.
Serkan abi burada şu anda kovalarsan uçmayacak kuşlar hangileri? Kovalarsak uçmayacak kuşlar. Hani onları uçuyor deyip de
Şu mavi kanat bangolar da bir soy. Onların videolarını ayrı çektim.
Ha,
Sen kümese girmedin abi.
Kuşlar 20-25 dakika kesintisiz kendileri
şu beyaz erkek.
Hangi bu?
uçtular.
Bana kalır.
Çok nizami uçuşları var.
O muydu o demin dışarı çıkardı?
Vallahi bangoyu bırakmasam
Hayır o uçar ya. Demin attığım işte.
Ya işte. Tamam, yok yok.
kümesine koyup besleyeceğim ya.
Uçman dediğin hangisi? Göster hani adamlara verip mahcup olmayalım yani.
Ya bak uçar. Bak uçmayacak kuş yok. Bak uçar.
Hı. Onu diyorum.
Ama uçmayacak kuş yok.
Uçmayacak kuş yok. Ha, çünkü bazı adam var şimdi bak şöyle yapıyor.
Ama iki gün
Diyor ki ben diyor dönmese diyor kaldırdım uçsun diyor.
uçurur. Zaten bunu götürdüm aynı gün koyma şansı yok. Aynı gün koyverdim gider bu hayvan.
Muhakkak herhalde yani.
3 gün sonra da koyversin gider. Biraz alıştırması lazım.
Aynen.
Ha.
Uçmayacak kalmayacak.
3 gün 4 gün şey yaptım burada uçmayacak hayvan yok. Mavi kendine hayır.
Demin attığına.
Bak onun eşi de var.
Onlar eş eşe bulurlar kendilerini.
Eşi bu onun. Ama şeysini aldı. Damızlık şeysini aldı. Bak yavru kuyruk abi.
Daha genç ya. İyi mi?
Bak bir de benim
Şu mavi başa hasta oldum ama ha.
huyum var.
Onu zaten hangisini diyorsun?
Yavrulara dikkat et.
Şunu mu?
Bak şurada var ya erkek.
Sen alabilirsin. Bak. Orada biri uçuyor.
Yavrulara dikkat et. Hep kuyrukları kesik.
Ha bak aynen orada da attılar ha kuş.
Kelebeğin kuyruğu da
Bakalım buradan gözükecek mi?
dar gelir. Yavruyken
Şöyle başkasının kuşlarını da çekelim.
açık şöyle açar Bunu çekerken bunu böyle sağda solda çektiğinde
Bir sağdan bir soldan mı? Ha evet. Kendi yavrum.
kuyruklar açık. Hayvanın arkasını tamamlaması lazım. Bir kalacak.
Ha. Bu kendine ayıracağım. Yeni yaptın ya bir tane siyah tek. O muydu o? Dişi miydi?
Tam tutturursam onları da sana vereceğim.
Bu mu değil mi? Hangisiydi o? Bunun gibi bir tane daha vardı.
O işte. O içeri girdi. Tam tutturursam onları da sana vereceğim.
Beyaz dişi var mı boşta?
Beyaz dişi boşta yok.
Beyaz dişi şu var ya, makaslı dişi. Makaslı dişi var mı?
Bana gelecek dişi var. Sen de <laughs> gelip gelip bana yapışma.
Nasıl dışarı ayırdın mı sen onu?
Attım ya dışarı.
Ben bir tane bozalı var bende, erkek de o dişi. Bakacağız. Tabii uç.
Nasıl, kapalı mı açık mı?
Kapalı mı açık mı derken abi?
Bozalılığı diyor. Kapalı açıklığı herhalde.
Yani demin
Yoksa dönüşünü mü kapalı mı açık mı diyor? Hangisi söylüyor?
Çay koyayım.
biraz
Bizdeki ben içmeyeceğim ben.
Ya bak şimdi şu açık mesela, bak şu açık.
şu yavru var ya. Bak şu yavru var ya.
Heh.
Şu yavrunun biraz daha aynı o ayarda bir erkek var.
Biraz önce sen bir tane dişi tutmuydun.
Evet.
O dişi olabilir sana. Oyun nasıl?
Oyunu görmedim. Ama o tarz kuşların dönmeme ihtimali <laughs> yok yani. Recep kardeşim, Recep Karakartal. Bir yakışıklı sende yok. Bak burada da yakışıklılar var. Görüyor musun? Asaleti gör. Yakışıklı gör. Maşallah.
Söylediğine bunu vursun. Bu hayvan seni istediğin gibi oynuyor.
Yukarıdan aşağı mı?
Yukarıdan aşağı, ondan sonra çevir karşı.
Evet.
Hangisi abim? Ha, sal bakayım yere.
Tam kızgın.
Ulan aynı bendeki dişi değil mi Osman? Tek göz.
Tam da kızgın.
Bu şey ne ifade ediyor? Sen çok kelebeklerle uğraştığın için soruyorum. Hani tek göz oluyor, akıntılı göz oluyor. Onun bir önemi var mı? Yakışıklılığın dışında.
Akıntı olan hayvan zaten genelde oynuyor.
Değil mi?
Göz akıntılı olan hayvan genelde oynuyor.
Bak bizde mesela İstanbul'da Bayrampaşa'da tamam bu tarz kelebekler her zaman oyun için, zevk için geçerli. Ama bizde mesela bir kafa bir kuyruk. Lekesi az.
Temiz, temiz yani. Fantezi öyle söyleyeyim.
Gaga dediğimiz şey var ya, avuk. Biraz daha beyaz, zikirli, kalın olacak. Göz çerçevesi mesela beyaz olacak.
Gagalar
Kafa yapısı olacak bir hayvanda. Hani böyle her kuş bize
Şimdi şöyle bir şey var. Bak şimdi beyazlatmak için genelde kırmızıya giriyorlar.
Hangi kuşları?
Kırmızı bozalılara giriyorlar. Bu bozala tarzındaki hayvanları.
Abi bizim İstanbul'un yerli karabaşları neylerden çıkma? O demin bir tane Arap kana ağır basıyor uçurmadım sazlı gibi gösterdin ya.
Hı hı. Hı hı.
Onu biz beyazla vuruyoruz mesela abi.
Bu tarafta da bak şunun ipi gibi diyorsun işte sen.
Alaca diyoruz biz onlara. Ha?
Bravo.
Onunki gibi işte.
Bak onun mesela kafa yapısı güzel, avuk güzel, çerçeve güzel ama ha.
Yılan başı yani, anladın mı?
Ama tepe bozuk. Şapkası bozuk.
Ben tepeli sevmiyorum. Bizde mesela bende var mesela damızlıkta.
Osman biz gidiyoruz, sandıkları alalım.
Tamam abi.
Verelim bunu muhabbet etsinler.
Nasıl biliyor musun abi? Sarı, bir kafa bir kuyruk.
Anahtarı ver.
Bak sana videolarını gösteririm birazdan.
4 sandığa yeter mi buraya? Yetmez.
Kaç tane var?
Kutuları da getirelim.
Yok yok.
Kaç tane var?
4 salma yeter.
Yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Büyük mü onlar? Tamam.
Büyük büyük.
Tamam.
En az 20'şer tane alırlar.
Tamam. Sen koli yaptıydın ya, bir tane koli ver bize giderken Serkan abi.
Tam tam.
Dur pezevenk dur. Burada bak, burada burada.
Bendeki kuşların yani dediğim gibi şey
Şunu da alabilirsin. Bunun da oyun stili senin istediğin gibi.
yukarıdan aşağı.
Yukarıdan aşağı sonra çevirir karşıya.
He. Ya bizim şey abi ben hani demin kuşları izlettim ya sana. Ben kalabalık uçuruyorum kuşları. Senin nasıl burada yakın çevrende kuş besleyen var, tutuşum var. Şimdi mesela diğer arkadaşlarımız gelmedi. Videoyu izlerler. Şöyle baktığın zaman 50 metre, 100 metre olan mesafedeki abilerimiz, kardeşlerimiz var. Onunla tutuşumuz yok ama böyle biraz tam karşında aynı ben bir sanayide besliyorum. Kocaman bir çatı. Onlar da sanayide besliyor. Diğer tarafta besleyenler de var. Çatı çatıya da benziyor. Çok ev var. Bütün her yer birbirine benziyor. Herkes aynı çeşit kuş uçuruyor. Kuşu kaldırdığın anda öyle oynamaya başladığı anda bir de bizim oranın mesela lodos oluyor, ters rüzgar oluyor, farklı rüzgar oluyor.
Benzetiyor hayvanı. Yani
Kuşu kümeye aldığı anda kuş çıkamıyor o kadar kuşun arasından. Öyle bir sıkıntı var. Kaybediyoruz yani. Şunun da çok hoşuma gitti. Çok cicili bir kuş be. Maşallah.
bu kuşu benim diyen adamın kümesine ben salarım.
Allah Allah.
İlla ki de geri gelecek yani.
Maşallah.
Dişi bu hayvan.
Bende de var bir tane beyaz. Ya salayım ayak basmaz hiçbir yere. O kadar da iddialıyım.
Bir gün böyle kış günü rüzgarda buradan aşırdım ben kuşları. 22 tane kuşum gitti.
Rüzgar ne tarafı, bu tarafı mı oluyor?
Bu taraf vurdum zaten, bu tarafta artık kuşu daha fazla burada.
Ha.
Bu taraf artık bayağı uzayıp gidiyor.
Şuradaki arkadaş izliyor. Ben tabii şu arkayı görmüyorum artık.
Hı hı.
Ya kardeşim diyor, o kuş diyor kimin? Ne oldu abi diyorum ben. Ya diyor kuş oynuyor. Çok güzel oyun yapıyor. Aşağı iniyor tam diyor adamın çatısına inecek, geri yükseliyor.
Ha, deminki gibi işte beyaz da mesela ben hay indi hay düştü.
Geri yükseliyor. Olduğu gibi geri buraya geliyor hayvan.
Hay indi hay düştü derken kuş indi buraya, ağzını bile açmadı yani. Evet. Evet. Salmalar geldi.
Veda zamanı geldi.
Veda zamanı geldi. Bu video da senin için bir hatıra olacak abim.
Aynen.
Arasına gir YouTube'dan bak. Beğeni at. Bütün tireyi bize abone et ona göre.
Abone oldum zaten sana. <laughs>
Aboneyiz, abone. Son uçurmak istediğin kuş varsa bir uçur, keyfini yap.
<laughs>
Sonra bizim.
Adamın morali bozuldu, sen de keyif yaptı ya.
Yok yok, ben hayatta Allah'ın hani güle güle besle tüyü bir yavru al inşallah.
Hayır. Sonra bizim.
Nasipten ötesi yoktur.
Aynen öyle doğru söylüyorsun.
Demek ki nasipte İzmir'e çok gittiler ama İstanbul'da varmış.
Aynen.
Düşen yavru İzmir'e veriyor. Gitti gitti. Şansına gitti.
Bir kaçak geldi ama.
Kalkalım. İndi oraya birisinin demek. Caminin oraya doğru.
Yo, uçuyor altta.
Yana doğru ilkokulu geçmesi lazım gelmesi için.
Şurada bir kaçak var. Bakarsın gelir.
Havaların hakimi burada ona göre yani.
Ya orada yeni uçuruyorlar herhalde abi o kuş.
Galiba biraz deli kuşu.
Besleyenler vardır orada.
O oradan ayrılmıyor çünkü kuş.
Serkan abi sen ufak ufak sok. Kendi ayırdıklarını dışarı
Girdim içeri.
Evet, videoyu da sonlandıralım.
ayır. Aynen. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun. Videoyu ben biraz sonra yükleyeceğim. Hala İzmir'deyiz.
Yeni kümesleri de ziyaret edeceğiz.
Sizi de davet ederseniz size de gelebiliriz. İzmir'de çok takipçim var. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Ulan sen benimle ne istiyorsun lan? Ha?
Bir tanesi daha yavru kızması. Şu atma.
Aracına da bir şey takılmış bak diye.
Marka boklanmış. İyi bango varmış ha.
Ya bir o kümesten çıkartıyor bir orada. Daha orada da var.
Oydu baskı. O bantlı da.
Çataktır o. İçeriden de geçti oraya be.
Aha.
Sistem güzel.
Birleştirmiş. Ulan sus lan. Beynimi sik.
Kendi yerim olsa ben bunları vermem, beslerim abi. Yemin ederim. Hastayım böyle bir kalem kuşu.
Hangisi kaçtı, nereye, ne oldu belli değil ki. Bir tane bantlı var ha.
Ay maşallah. Evet be Makedonya be.
<laughs> Yaşa Osman Aga be. Serkan abi sizin mi bina? Kira mı?
Yok, kiradayım ben burada.
Yapma be. Çok güzelmiş aslında burası, biliyor musun? Manzara.
Vermediler ya.
He?
Vermediler. Tarlanın dedik, vermediler.
He. Yok, manzarası falan filan böyle görüntü çok güzel yani.
Yukarıda var şimdi de. Burası bizim kendimizin.
Ne tarafta? Bayağı da büyük mahalle ha, bakma burası yani. Ama araba girmiyor galiba aralara.
Burası artık eski Tire diye geçiyor. Bu taraflar.
He, eski tire. He, aşağılar yepyeni yapmışlar oraları.
Yani o yüzden sokaklar dar. Yani kuşlar da şey
Bunlar da hep bir çiftten mi üreme?
bir çiftten değil. Bundan 4-5 çiftten çıkma.
Ama aynı kan kuşlar.
Bunlar 90 tane falandı bende bunlar. Hep verdim. Koymadım hiç. Ayrı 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 ayrı. Şimdi bunun ben ufacık yavrusunu veriyorum. Bak şu aşağıda koca bina var ya.
Evet.
Bir kez buraya duvarın üzerine çıktı yavru. Bir de şu karşıya gitti. Nasıl gitti onu da bilmiyorum. Oradan buraya bir geldi yavru. Oraya verdim bak. Bir hafta sonra çocuk kanadını açıyor.
Bak orada da kuş uçuruyorlar.
Çızık çızık ağlıyor. O yavru buraya geri geldi.
Vay be. Akıla bak.
Düşün yani.
Bak karşıda da uçuruyorlar.
Sen ne yaptın? Kuş baktın mı sağdan soldan?
Baktım şu anda yok.
Ah. Bundan belli hayvanın döneceği. Ha.
Bunda metre yok.
Aa, bu benim senin bu tam sevdiğim dönüş yapıyor. Bir metrede bir kanat.
Bu damızlıkta yatıyordu bu.
Evet, biraz yatmış.
Bu En son abartısız bir 20 metre rahat geldi bu hayvan.
Hadi ya, bırakmadan.
Hiç kesmedi.
Hay maşallah.
Şuradan bir tuttu bak şu enerji var ya.
Evet.
Enerjinin üstten buraya kadar geldi. En son. Ondan sonra yatırdım, hadi dedim bir iki yavru alayım. Yavru da alamadım bunu. Nasip sanaymış ya. Ya alırsın ya satarsın.
Bazı şimdi kendi kesiyorum kendime şeyleri. Daha dur bir şey görmedik hala daha. Serkan abi. Açık renk olan.
Bakacağım.
Bakacağız tamam. Senin kuşların damarını anlat da arkadaşlar da duysunlar.
Bak şimdi içeride bir tane beyaz var. Hani daha inanamazsın. Küçük daha burun sütü yok. 4 gün sonra geri geldi buraya. Şuradaki arkadaşlar kırdı kuşu. 4 gün sonra geri buraya geldi. Gidiyor şuradaki yüksek bina iniyor. Benim evim üzerine de gelmiyor. Bak oradan geçiyor, buradan geçiyor, buraya gelmiyor.
Vay be.
En son hiçbir şey yapmadım. Kendiliğinden geldi buraya.
Karşı oynuyor.
Patladım karşıya patlayacak, aşağı patlamayacak. Bu geç kaldı zaten. En geç patlayanı bu.
Oo, şaşkaya bak güzel.
Yavru bunlardan daha fazla.
İzmir'in dağlarında çiçekler.
Ama onu fazla uçurmam. Söyleyeyim akşam. <laughs>
Niye? Kaçar mı?
Ya şimdi tam geldim buraya kadar. Bir de bununla uğraşmayalım.
Doğru söylüyorsun.
Bir saat bunu bekleriz o şey yapacak diye.
Peki çekiyor mu?
O ne lan?
Vurdu.
Nasıl? Var mı dediğim kadar?
Var.
Bayındır var, bunun peşine düştü. Ben diyorum sattım. Abi gözünü seveyim diye. Adamları ara şey yapalım. Kuşu alalım.
Aha.
Dedim yok. Gel.
Daha dönüyor amına koyayım sokakta bile.
Bende bir tane karabaş vardı ya böyle Osman, hatırlıyor musun?
Daha baksana kızma ya.
Bunun